Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sınav öncesi işlemlerden veri hazırlama sekmesinden bahsedeceğiz. Burada arkadaşlar bu menüyü şunun için kullanıyoruz. Öğrenci adına özel bir optik form oluşturmak için kullanıyoruz. Yani öğrencinin önüne gelen optik formda öğrenci adına basılmış optik form olacak. Sadece o öğrenci kullanamayacak. Onun haricinde herhangi bir optik, optiği başka birileri kullanamayacak.
Yani Zeki Hocam, burada programımızın ismi zaten Optik Oluşturma, Okuma ve Analiz Yazılımı. Yani. Optik oluşturma kısmı üzerinde duruyoruz ve bunu sınav öncesindeki hazırlıklarımız için kullanacağımız menüden bahsediyoruz.
Evet Ekrem Hocam, e, onu dediğin iyi oldu. Normalde sınav öncesi işlemler optiğin oluşturma bölümü, sınav sonrası işlemler okuma bölümü, raporlarda bizim analiz bölümünde oluşuyor.
Evet.
Şimdi biz optik oluşturacağız. Ee, buradaki optik oluşturmamızdaki amaç öğrenciden ve bilgi almak istemiyoruz. Yani öğrencinin bilgileri zaten bizde var. Var olan bilgilerle biz optik form oluşturacağız.
Yani veriyi işleyerek e, hazır hale getirme süreçlerinden bahsediyoruz.
Evet, öğrenci sadece cevaplarını toplayacak. Onun haricinde öğrenciden herhangi bir bilgi talep etmeyeceğiz.
Peki burada e, o yani farklı şablonlar söz konusu. Hani görüyoruz yani farklı dersler.
Onu e, birazdan o şablonları form oluşturmadan e, konuşalım.
Tamam.
Şimdi veri hazırlama sekmesinde bir veri hazırlamamız gerekiyor. Size tavsiyem bunu kullanmadan önce masa üstünde bir klasör oluşturun. E, ilgili sınavın adını yazın. Ben örneğin iki bin yirmi iki yazıyorum. Klasörün ismi bu olsun. Bunun için hangi dosyalar açacağım? Örnek veriyi açıyorum şuradan arkadaşlar. Cevap anahtarı, öğrenci listesi. Bana lazım olan bu iki dosya. Bunu alıyorum. Bunun içine kopyalıyorum. Artık bu iki dosyamı ben bu klasör üzerinden çalışacağım. Şimdi Excel dosyasını seçiyorsunuz. Bu Excel dosyasından kasıt şu arkadaşlar. Şuradaki öğrenci listem. Öğrenci listemi açayım. Bir kere öğrenci listesi nasıl olmalı? Şurada I D yazıyor. Şurada hemen e, notunu düştük. Bu alana her öğrenciden farklı değer aldığı benzersiz kullanıcı numarası yazılmalıdır. Bu T C kimlik numarası olabilir, öğrenci I D'si olabilir, yani öğrenci numarası olabilir. Buraya istediğiniz ya da rastgele artan bir numara olabilir. Şuradan açıklamayı gizleyelim. Şurası sırayla gidecek. Burada kaç öğrenciniz varsa bu şekilde artarak gidecek. Aynı şekilde burası da artan bir I D. Bu şekilde artarak gidecek.
Sadece öğrenciye özgü olan bir numaradan bahsediyorum.
Evet, şu I D'miz bir öğrenciye has olacak.
Evet.
İkinci öğrenci tekrar etmeyecek. Aynı T C kimlik numarasında olduğu gibi. Ve sütun başlıklarını hiçbir şekilde oynamıyorsunuz. Aynen bu şekilde kalıyor. Diğerlerini veriye uygun bir şekilde dolduruyorsunuz. Bunu ister alt alta elle yazın, ister kopyalayın yapıştırın. Nasıl istiyorsanız bu Excel'i doldurduğunuzu varsayıyorum. Bunu kapattık. İşte seçmem gereken buradaki öğrenci listesi. Buradan Excel dosyasını seçiniz diyor. Ben geliyorum masa üstünde, şu klasörümde şu öğrenci seçiyorum, aç diyorum. Daha sonra eğer e, ilgili sütunlarım doğruysa zaten eşleşecektir. I D, I D ile, kurum kodu, kurum koduyla.
Hı.
Sonraki adıma geç diyorum. Burada sınavı şubelere göre mi yapacağım, sınıf düzeyine mi göre yapacağım? Yani burada şu demek istiyorum. Ben örneğin burada üç öğrencim var, on ikisi A sınıfında ama diğer on iki B, on iki C, on iki D olsaydı bu şu demek oluyor. on iki A sınıfına ben Matematik. Hatta şöyle yapalım. Hemen isterseniz bir şuradan üç öğrenci daha ekleyeyim ben. altı öğrencim olsun. Kurum kodu şura aynı. Burası da yine artan bir şekilde.
Bu sütunlardan herhangi birini doldurmadığımız zaman sistem çalışmayacak herhalde Zeki Hocam.
Yani şöyle her sütunu kullanmıyor ama e, bazı sütunlara ihtiyaç duyuyor. O yüzden e, ihtiyaç duyduğu sütunları yanlış ya da yanlış formatta, mesela örneğin bu soru çok iyi oldu. Şurada mesela siz gelip şu sayısal bir değerdir.
Evet.
Eğer olur da örnek veriyorum şöyle bir değer yazarsanız bu yazılımda ileride analiz yaparken ya da e, optik oluştururken hataya sebep olacak. O yüzden şurada hemen şunu da dolduruvereyim.
Yani şunu sormak istiyorum. Yani öğrenci I D'yi öğrenciden bağımsız olarak ben aynı sizin bu oluşturduğunuz gibi oluşturabilir miyim? Yani herhangi orada T C kimlik numarası, telefon numarası gibi herhangi bir şeye girmeksizin.
Tabii tabii ben buraya rastgele yazdım ama evet şöyle üç iki bir dedim.
Evet. Yani bunu ben tamamen kendim sistem için üreteceğim.
Kendim evet rastgele,
Çünkü çocuğumuzun zaten öğrencimizin adı, soyadı, numarası zaten olacağı için ben o eşleştirme sıkıntısı yaşamayacağım.
yani şunu da kullanabilirsiniz. Eğer e, öğrenci numaranız okulda tekrar eden bir öğrenci numarası tekrar eden bir öğrenci numarasıysa, tekrar etmeyen bir öğrenci numarasıysa buraya öğrenci numarasını da yazabilirsiniz.
Evet.
Yani şurada örneğin şurada benim e, öğrenci numaralarım tekrar etmiyor.
Evet. Evet.
Ben aynısını kullanabilirim.
Evet. Yani e, hane şey önemli değil.
Hane sıkıntısı yok.
Önemli değil. Tamam.
Yani e, normalde T C kimlik numarası da yazabilirsiniz.
Tamam.
Fark etmez, cep telefonu numarası da yazabilirsiniz ama her öğrenciye özgü olacak.
Evet. Evet. Kendimiz de üretebiliriz. Öğrenciden bağımsız olarak. Tamam. Evet.
Burayı bu şekilde doldurdum. Burada e, şurası I D sayısal alan, sıra I, e, sayısal alan, kurum kodu sayısal alan, öğrenci numarası sayısal alan, sınıfta sayısal alan, gerileri string dediğimiz yani text uzan, e, text yapısı metin yapısında oluşuyor.
Evet. Evet. Bunlara dikkat edeceğiz. Evet. Metin. Tamam.
Özellikle şuna kesinlikle dikkat edeceğiz. Burası e, şu iki alan sayısal olmak zorunda. Bu şekilde kaydettim. Şuradan tekrar veri hazırlama sekmesinden masa üstünden öğrenci listemi seçiyorum. Sonraki bakın şubelere göre dedim. Ha, şimdi burada geldi. on iki A'dan üç, on iki B'den üç, toplamda altı öğrenci varmış. Eğer ben sadece on iki sınıflara matematik sınavı yapacaksam, e, pardon sınav kodu diyor. Şuraya matematik diyeyim, örnek veriyorum. Sınav kodu beş haneli olmak zorunda. Sıfırla başlamayacak. İstediğiniz sayıyı yazabilirsiniz. Fark etmez. E, altı öğrenciye, on iki sınıflar altı öğrenciye ben sadece matematik yapacaksam bunu kullanabilirim. Örneğin bu e, öğrenci Excel'inizi on birinci sınıflarda eklersiniz. Şuraya on birinci sınıflar işte on öğrenci.
İşte artan bir şekilde olacağı için on bir bin yüz on iki olur. Ona da Türkçe sınavı yapabilirsiniz. Yani okulda kelebek sınavı yapabileceğiniz ideal bir e, kullanım burası aslında.
Farklı sınıf düzeylerini de buraya kullanacağız. on birinci sınıflara da yapacaksak.
Sınıf düzeyinde on ikinci sınıflara bir sınav, on birinci sınıflara bir sınav, onlara bir sınav yapacaksanız sınıf düzeyini seçebilirsiniz.
Evet. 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 Ama tek sınıf düzeyinde farklı şubeleri e, oluşturmak istiyorsak,
Ama yok ben şu... Evet, örneğin sadece şu anda bizim altı öğrencimiz var. üç A'dan, üç B'den.
evet.
Buraya siz on iki A sınıfına ben matematik sınavı,
Onu da yapabiliyoruz herhalde, değil mi?
evet on iki B'ye Türkçe sınav yapacağım diyorsanız bu şekilde farklı sınav kodları vererek yapabilirsiniz.
Yani özellikle ortak sınavlarda çok kullanılabilecek bir yapı.
Evet, ortak sınavlarda kullanılabilecek bir yapı. Ee, şurada da şunu da yapabilirsiniz. Yani e, şurada mesela şurada on birinci sınıfta geldi ya, on birinci sınıf on öğrenci. Siz farklı bir sınav yapmayacaksanız bu iki e, sınıflara da aynı sınav yapacaksanız şurada hepsine aynı sınav kodunu ver.
Evet. Evet, tek sınav üzerinden yürüyeceksek,
Evet, yani bütün on ikilere ve on birlere örnek veriyorum, e, T Y T ya da A Y T yapacaksanız e, şunu seçerek e, hem on ikilere hem on birlere aynı sınav yapmış olacaksınız.
evet. Hiç gerek yok diğerlerini seçmemize, tek bir.
Ben bu şekilde şuraya örnek veriyorum. Matematik diyorum. Bura bu şekilde de kalabilir. Sınav sistemi normal mi olacak, kelebek sistemi mi? Normal olursa e, herhangi bir sınıf dağıtmıyor. Normal sırayla öğrencisi, o, o sınıfta hangi öğrenci varsa o optiği o şekilde ayarlıyor.
Evet.
Kitapçık türünü buradan işte kaç kitapçık varsa A, B, iki. Bunu iki yapıyorsunuz. Kelebek sisteminde kısaca şu şekilde bahsedeyim. Örneğin on iki A sınıfında altı öğrenci vardı. on iki B sınıfında on öğrenci varsa şurayı seçerseniz on iki A sınıfına altı öğrenciyi dolduracak, altı öğrenci dolduracak.
Ka-
on iki B'ye de on kişilik
karıyor yani.
karıyor ama hani sınıf mevcudunu kullanıyor.
Evet.
Yani on iki A'da altı mevcut var ya, on iki A sınıfın bir salon, altı kişilik bir salon olarak kabul ediyor.
Evet. Evet.
Oraya altı öğrenci koyuyor. on iki B'ye de on öğrenci ataması yapıyor. Ama yok ben öyle istemiyorum derseniz şuraya geliyorsunuz. Salon kaç kişilik? Ekledim. Salon bir yirmi kişi.
Evet.
Örnek veriyorum. Salon iki on sekiz kişi. Salon üçüm yirmi dört kişi şeklinde de kendi isteğinize bağlı salonlar oluşturabiliyorsunuz. Bu şekilde de e, salon yapısını oluşturabiliyorsunuz. Öğrencileri dağıtırken e, salon bire ilk önce dolduruyor. Sonra salon ikiye dolduruyor. Sonra salon üçe dolduruyor.
Mesela örnek veriyorum üç ders varsa üçünden de onu dengeli bir şekilde mi dağıtıyor sayıyı göz önüne alarak?
Tabii şöyle on iki A, on iki B, on iki C olduğunu varsayalım. E, bunları sırayla on iki A, on iki B sınav koduna göre. Şimdi on iki A, on iki B, on iki C ama e, sınav koduna göre karıyor. Şimdi on ikiler bir sınava girecek, on birler bir sınava girecek ya.
Evet. Evet.
Bir on iki alıyor, bir on bir alıyor. Bir on iki alıyor, bir on bir alıyor. Sıralama, yerleştirmeyi bu şekilde yapıyor.
Tamam.
Şurada yerleştirilen öğrenci sayısı altmış bir. Şu salonumuz yazıyor. Kalan öğrenci eksi elli beş. Niye? Çünkü sadece altı öğrencimiz var. Kelebek yerleşim kontrol yap diyoruz. Excel oluşturuyoruz. Ama bizim şu anki yapacağımız kelebek sistem değil. O yüzden normalden devam ediyorum.
Normal.
Öğrencileri nasıl sıralasın? Oluşturulan optikleri öğrenci sıra, okul numarasına göre mi sıralasın? Ad soyadına mı göre sıralasın? Yoksa rastgele mi sıralasın?
Evet, genelde kullanılan e, yani numara olması daha avantajlı.
Optiklerin sıralanmış şekli. Yani normalde okul numarasına göre oluşturuyoruz. Excel oluştur diyorum. Bunu yine aynı klasörün içine oluşturacağım. Benim çalışma e, klasörüm masa üstündeydi. Seçiyorum iki bin yirmi iki isimli klasörü. Tamam diyorum. Şu anda optiğimizi oluşturdum. Bunu şey optiğimizi oluşturuyorum. Excel'imizi oluşturdum. Artık bu Excel üzerinden işlem yapacağız. Hemen açıyorum şurada. Gördüğünüz gibi yeni öğrenci listesi isimli Excel oluşturdum.
Yeni bir dosya.
Artık bizim öğrenci listesine ihtiyaç yok. Bunu silebiliriz.
Evet.
Kafa karışıklığı olmasın diye sildim.
Artık işlenmiş yeni bir dosyam, dosyamız var.
Artık evet bunun farkı ne? Diğerinden farkı ne? Onu açalım bir inceleyelim bakalım. Şurada ekstradan sınıfın devamına şöyle alan ekledim. Sınav kodunu ekledim. Sınavın adını ekledim.
Biz girmiştik bunları zaten.
Bunları zaten yazılımda belirtmiştik. Burada e, optik form oluştururken öğrenci ad soyad dediğimiz bir birleştirilmiş bir kısım var.
Evet.
Öğrencinin adını ve soyadını burada Excel'imizde ayrıydı.
Evet.
Onları birleştirdik, koyduk. Burada niye ayrı sonradan birleştiriyoruz derseniz e, işte bizim kullandığımız sistemde indirdiğimiz veride M E B'in verisinde ad ve soyadlar ayrı olduğu için burada birleştirme gereği duyuyoruz.
Evet.
Normalde öğrenci adını soyadını sürükleyip bırakabiliriz.
Evet.
Burada kitapçık türlerini on birin A kitapçığı, on ikinin B kitapçığının olduğunu belirtiyoruz. Bir de kare kodumuz var. Kare kodumuzun yapısı da şu şekilde. İlk iki hane kitapçık türünü, sonraki beş hane sınav I D'sini, sonraki son hanelerde, kalan hanelerde e, öğrencinin I D'si.
Hı hı.
Yani kare kodun içindeki değer bu şekilde aslında. İlk iki hane çocuğun kitapçık numarası, sonraki beş hane o ki çocuk hangi sınava girmiş. O I D'miz, kalan hane, kalan sayılar ise öğrencinin I D'si. Biz kare kodun içindeki veri bu şekilde. Örneğin yeni bir öğrenci mi geldi? İsterseniz şuraya kendiniz şu satıra öğrenciyi ekleyebilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken yer şu kare kodu düzgün ayarlamanız. Eğer yok karışıklık olmasın derseniz daha önce sildiğim öğrenci listesine yeni bir satır ekleyip artık kaç öğrenci yeni geldiyse oraya ekleyip bu yeni öğrenci listesini tekrar oluşturmanız.
Sınav I D'si ile ilgili sütun göremedim hocam da.
Şurada, şurada.
Ha, özür dilerim. Tamam.
Sınav kodunun olduğu yer burada.
Tamam.
Yani burada aslında kare kod neyden oluşuyor? Ee, kitapçık, sınav kodu, I D.
Kitapçık türü iki hane. Evet. Ve öğrenci I D'si. Tamam.
Bu üç sütunun birleşiminden